Hello. Evet, tabii ki de bu videoya da böyle girecektim. Her neyse. Şimdi şöyle. Bir anda içimden YouTube'a video koyma isteği geldi. Sonra YouTube için çektiğim videoya gittim. Bir baktım videoyu bir ay önce çekmişim neredeyse. Ve videodaki bahsettiğim her şey eskiyle alakalı. Ve benim için son bir ay içinde çok fazla şey değişti. O yüzden o videoyu koyamazdım. Zaten takipçi sayısından falan bahsediyorum. Şu anki, o anki yani fark var. Anlatabildim mi? O yüzden tekrar çekmeye karar verdim ve saat şu an kaç bakıyorum. Saat şu an 12.30. Ve bence bu videoyu çekmek için çok doğru bir zaman. <laughs> Evet, şimdi şöyle. Neden YouTube açıyorsun? Kimsin sen? Gibi şeyler. Adım Derin, soyadım İşsever. 15 yaşındayım. Evet. Şöyle, niye TikTok çekiyordum. TikTok çekmeye başladım. Sonra işte herkes YouTube açladı ve şimdi de YouTube açtım. Aslında bu kadar kısa değil. Biraz açayım. Biraz açmak istiyorum o konuyu. Şimdi şöyle. Ben küçükken kamera karşısına geçmekten nefret eden, kendini çirkin bulan, sürekli aptal pozlar veren, yüzünü falan saklayan kız tipiydim. Sonra bir şekilde nasıl oldu bilmiyorum. TikTok'a bir video koydum. 88 görüntülenme <laughs> aldı. Ama beni yıldırmadı. Bir tane daha video koydum ve bir anda böyle Instagram'da sayfalar falan paylaştı. Bir okulda çektiğimiz bir komik videoydu. Sonra işte TikTok atmaya başladım. Zaten ben hep küçükken de böyle yemek yapmayı her zaman sevmişimdir. Hep YouTube açıp böyle yemek yapmak ve vlog çekmek istemiştim. İstiyordum yani. Ama hiçbir zaman öyle bir cesaret edip yapmamıştım, böyle bir cesaretim olup. Sonra çok pişman oldum işte, keşke yapsaydım, YouTuber'lar değerlendi falan diye. Her neyse. Sonra işte bunu TikTok'a uyarladım. İşte TikTok'ta yemek tarifi falan çekmeye başladım ve bir baktım cidden izleniyor ve insanlar seviyor. İzlenmesinden çok insanların bana yazdıkları mesajlar falan beni cidden çok mutlu etmeye başladı. Sonra işte insanlar bir süre sonra YouTube aç, YouTube aç, daha çok izlemek istiyoruz seni falan demeye başladı. Ben dedim ki işte yok, hayır, daha neler falan, ben kimim ki falan olmuştum. Hala aslında bir saat öncesine kadar öyle düşünüyordum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim işte 10 bin olunca açacağım, 20 bin olunca açacağım, 30 bin olunca açacağım diyordum. YouTube için konuşuyorum şu an. Sonra 30 bin en son bir arkadaşım dedi ki hayır Derin açıyorsun dedi bir anda bana. Beni aradı ve görüntülü konuşup beraber YouTube açtık bana. Sonra işte burada YouTube açmak her neyse başka bir şey, boş verin, söylemeyeceğim. <laughs> Sonra işte YouTube'um açık duruyor neredeyse bir aydır falan ama hiç video yüklemedim. Bunun nedeni de hep diyordum ki YouTube'um 1000 takipçi olunca koyacağım işte ki izlensin falan diyordum. Sonra dedi, bir saat önce dedim ki Derin izlenmese ne olacak? Yani insanlar dalga geçer diye mi korkuyorsun? Veya sen mi üzülürsün? Sen mi tatmin olmazsın dedim. Dedim ki ya eğer sen bunu bugün yapmayacaksan yarın başkası yapacak. Sonraki gün başkası yapacak. Sen her geçen gün daha da fazla takipçi olunca video koymaya karar vereceksin ve asla koyamayacaksın dedim. O yüzden koymaya karar verdim ama işte dediğim gibi video eski kaldığı için girişiydi ama onu koyamazdım. Yeni çekmeye karar verdim. Yani böyle.
Bundan bahsetmiştim, istemiştim biraz. Bu arada giriş videosu çekmek çok zormuş. Kaç kere giriş videosu çektim, yani girmeye çalıştım. Hello, merhaba falan bir sürü kez deneme yaptım. Bir öncekinde de böyle bir şey yaşamıştım. Böyle ve şey demek istiyorum. Bana bir sürü kişi, ya şimdi mesela YouTube açtım. Hala korkuyorum tabii ki de. Mesela bu videoyu da yüklemeyebilirim yani, bilmiyorum, çok kararsızım. Çünkü insanlara verecekleri tepkiyi merak bilemiyorum ve şöyle bir şey oldu yani, TikTok'tan biraz takipçi kazanan YouTube'a geçiyor gibi bir şey de olmasını istemiyorum. Çünkü benim zaten her zaman aklımda bu vardı ve bilmiyorum, belki TikTok olmasa bunu yapmayacaktım. Ama şu an var ve elimde böyle bir şans varken niye yapmayayım diye düşünüyorum. Ve artık kötü yorumlara da alıştım diye düşünüyorum. İşte 15 yaşındayım. 15 yıl sonra işte sağ burun deliğimin daha büyük olduğunu öğrendim. İşte çok çirkin olduğum söylendi. Şişkosun dendi. Çektiğim dans videolarını beğenmedikleri için takipten çıkanlar oldu. Bilmiyorum. Yani bir süre sonra insan alışıyor ve kötü yorumları mesela silenler de var ama ben silenlerden değilim. Çünkü kötü yorumlar da bir yorum sonuç olarak ve belki atıyorum ben ona bakarak kendimi geliştirebilirim falan diye düşünüyorum. Çok aslında yoruma açık bir insan değildim. Yani yoruma değil de eleştiriye açık bir insan değildim. Bunu da aşmaya başladım. Yani TikTok aslında bana düşündüğümden çok daha fazla şey kattı. Ya böyle deyince çok garip oldu biliyorum ama yani ilk olarak kameranın karşısında özgüvenli olma. Yani kamera karşısına geçip fotoğraf bile çekinmeyen ben şu an saçım burada saçma bir topuzken sabahın 5'inde şiş gözlerle merhaba günaydın diyerek videoya giren bir insan oldum ve cidden çok seviyorum. Cidden sizinle konuşmayı, böyle boş muhabbet etmeyi bile çok seviyorum. Canlı olsun işte. TikTok'tan çok da canlı açıyorum yani. Bilmiyorum. Sadece çok mutlu oldum bir an böyle konuşunca. İyi ki TikTok açmışım dedim. Belki YouTube'u beğenmeyeceksiniz. Belki izlemeyeceksiniz ama bilmiyorum. Şu an mutluyum ve bu videoyu koymak istiyorum sadece. Ama bu saate koymayacağım tabii ki de. Yarın koyacağım bu videoyu. Hadi bakalım. Hemen editliyorum. Yani editliyorum dediğim iMovie'den editliyorum. Çünkü editleme yapmayı bilmiyorum. İşte bu yüzden de korkuyordum YouTube'dan. Çünkü YouTube zor. Edit gerekiyor, zaman gerekiyor. Bende bunların hiçbiri yok. Edit konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Zaman konusunda okulum yoğun. Yani çok fazla negatif şey var ama en büyük pozitiflik de benim çok istemem. O yüzden yarın görüşürüz. Ya şimdi şöyle bir şey. Videoyu editledikten sonra izliyordum ve bir şey eklemek istedim. Biliyorum belki çok klişe ve motivasyon videosu gibi olacak ama bilmiyorum. İçimden geldi söylemek diyeyim. Şöyle, eğer bir şey başlamak istiyorsanız ve başlamanız için önünüzde engeller varsa, bu işte Bir sürü şey olabilir. Başlayın. Sizi birinin başla demesini beklemeyin. Bunu da bekliyorsanız bu video sizin için bu olsun. Çünkü cidden belki çok anlatamamış olabilirim ama YouTube'a başlamak benim için düşündüğünüzden çok daha zordu. Çünkü insanların diyecekleri çok çok takıyordum. Cidden çok takıyordum. Hala korkuyorum dediğim gibi. Ama bu beni alıkoymamalı. Aksine daha çok motive etmeli. Buna karar verdim. O yüzden ertelediğiniz veya yapmaktan korktuğunuz bir şey varsa hemen şu an yapıyorsunuz. Bunu söylemek istedim. Çünkü yani yine çok klişe bir şey söyleyeyim. Hayat kısa ve bunu yani karantinada bunu gördük bence. Ve karantina bence bunu değerlendirmeliyiz karantinayı. Yani mesela atıyorum ben YouTube için içerik nasıl yetiştireceğim diye düşünüyordum. İşte karantinayı verdi Allah mı diyeyim yani. O yüzden yapmanız gereken şeyler için engelleri kalkmasını beklemeyin. Engelleri aşın, geçin. Bunu söyleyecektim. Çok çok motivasyon konuşması gibi oldu ama bunu eklemesem içimde kalırdı.